Çok güzel, çok güzel. Evet, istediğimiz sonuç elde ettik bandımızı arkadaşlar neden kullanacağız? Şimdi en üstten kullanacağım. Yağmur tehlikesi var. Ne olmuş? Bir bakalım bizim yaramız. Evet. Evet. Oo. Gayet çok güzel. Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Yol çalışmasından dolayı ağacımızın bir tanesi zarar gördü. Bu ağaca ne yaparsak kurtarabiliriz. Hocam biraz aşağı bir in. Arkadaşlar bakın şurada çok büyük bir yara açılmış. Yukarıda grader çalışırken taş devrilmiş. Dolayısıyla olabilir. Ama bu ağacı böyle bırakamayız. Macunlasanız da arkadaşlar bu ağaç burada gerekli besinleri ve suyu yukarıya taşıyamaz. Buraya ne yapacağız? Daha önce biliyorsunuz yaralı bir ağaca ne yaptık? Köprü aşılama sistemiyle bir aktarma yaptık. Arkadaşlar buna köprü olur ama başka bir yöntem var. Onu da öğrenin. Bu uzun bir yara. Aslında biraz daha kısalara uygulanır. Ve sonuçlu bir video olacak arkadaşlar. Tarihimiz 4. ayın ortasındayız. 2022. Bu sonuçlu bir video olacak. 2 ay sonra ya da 1,5 ay sonra neyse bunun sonucuyla beraber videoyu size göstereceğim inşallah. Şimdi arkadaşlar burada şu bakın çok büyük bir alan. Çok büyük bir alan. Çok. Bu ağaç bu yarayı kapatmak için burada büyük sıkıntı olacak. Bakın 2-3 saat önce olan bir hadise bu. 2-3 saat önce hadise. Şöyle arkadaşlar. Şimdi buraya nasıl bir işlem yapacağız? Bunu size aktaracağım arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar seyrederseniz bu hususlar çok oluyor. Ve arkadaşlar bir de şeyde oluyor bu. Hani tırpan falan çalıştırırken ya da çit motoru çalıştırırken bunlar olabiliyor. Daha küçük yaralar olabiliyor. Bu bayağı büyük bir yara. Bunu arkadaşlar bypass yapmayacağım. Buna doku aktaracağım. Arkadaşlar aynı ağaçtan bir dal kestik ki orada bir fazla kalabalık yapan bir dal. Şimdi bunu da kısaltacağım. Ondan sonra işlemimize geçeceğiz. Öncelikle burada yarayı bir komple kakan kabukları tespit edelim arkadaşlar. Ondan sonra doku aktarımı nasıl yapılır size göstereceğim.
Evet. Şöyle temizleme işlemimiz bitti. Çok büyük bir yer açılmış. Hem de çok büyük. Arkadaşlar bu önceden denediğimiz yöntemler size de bir fayda sağlasın. Şimdi bu esasında çok düz bir dal lazım bize ama neyse, buna bir yapmaya çalışacağız. Şöyle arkadaşlar, hususumuz ne? Buradan doku aktaracağız. İki yere doku aktaracağız. Ve bu doku burayı tamamlayacak. Şuradan bir çizeceğiz. Baştan sona. Çok büyük arkadaşlar bu yara. Biraz da zor olacak ama bunu yapacağız. Kurtarıyor mu? Kurtarıyor. Şimdi şuradan sonra bakar düzeltiriz. Evet. Kabuğu buradan çıkaracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işlemimiz tamam ama ben bir eldiven takayım. Çünkü bu bayağı sıkıntılı bir gövde. Elimle dokunacağım çünkü o şeye, kabuğa. Dolayısıyla bir sıkıntı olmasın. Mikrop kapmasın. <clears throat> Evet. Evet arkadaşlar, ameliyatımız başladı. Şöyle. Evet. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Evet, istediğimiz sonuç oluşuyor. Evet. Şurada bir şey var. Tamam, önemli değil. Onu oradan keseriz. Evet sevgili arkadaşlar. Doku aktarımı da bu. Çok zaman kaybetmeyeceğiz. Hemen dokumuzu buraya aktaracağız. Vurmasına izin vermeden. Şurada bir parçalanma oldu. Bunu alacağız. Evet. Çok güzel. Ama şurada Nasıl bir durum oluşmuş? Anaçta bir sıkıntı var. Biz dokumuzu çalıştıracağız oraya. Oldu mu? Olmadı. Evet. Arkadaşlar biraz uzun video olabilir. Dolayısıyla bu önemli bir konu arkadaşlar. Motorla genelde çit motoruyla bu sıkıntılar yaşanıyor. Aynı işlemi uygulayın geçin arkadaşlar. Evet. Altımız tamam mı? Tamam. Vurmasına izin vermeden hemen sarımımıza başlayalım. Hemen. Döküldü, önemli değil. Hemen sarımımızı yapalım. Şuradan bir saracağız. İple de yapabiliriz aslında da. Neyse şeyle başladık. Evet arkadaşlar. Elimizi çabuk tutacağız. Bundaki husus bu. Şurada tamam mı? Tamam. Evet, evet, evet. Biraz çabuk. Biraz çabuk. Biraz şöyle. Evet. Arkadaşlar dikkat edin, burayı keserken bir boşluk olmasın. Çünkü buraya bir doku aktarıyoruz. Bu boşluk olmasın ki yapacağımız işlem boşa gitmesin. Bant kayıyor arkadaşlar. İple yapayım ki vurma şimdi, çünkü kuruyacak. Vurursa yanarız. İşimiz boşuna gider. Evet. Şimdi şuradan bir çekiştirme. En önemli nokta şu an burası. Evet arkadaşlar. Ve yapacağımız bu işlem Allah izin verirse iyileşme hususunda yol kat edeceğiz. Silikonlu bantla destekliyorum arkadaşlar araları. İple sabitledim. Silikonlu bantla araları destekliyorum. Çünkü şuralardan şey var. Genleşme yaptı. Haliyle şöyle. Arkadaşlar önce ip sonra silikonlu bantla işlemimiz tamam. Şu dursun. Şunu göstereceğiz sonra tekrar. Şimdi buranın sağlamasını yapacağız arkadaşlar. Hava almaması için. Ne yapacağız? Silikonlu bantımızın üzerini streçle kaplayacağız.
Kesimimizi yaptık. Evet arkadaşlar, gayet güzel oldu. Güzel. Şimdi ne yapalım? Dediğim gibi yağmur tehlikesi her zaman var. Elektrik bantımızda bu da tabi sertelmiş. Hadi. Evet. Elektrik bantımızı arkadaşlar neden kullanacağız? Şimdi en üstten kullanacağım. Yağmur tehlikesi var. Bantta bir kesik var. Ne yapalım? Bu bantımız bize hizmet vermeyecek. Koli bantı da tabi bu uzun bir süreç olacağından dolayı güneşte sıkıntı yaratıyor ama evet arkadaşlar, aşağıya kadar indim. Ne olur ne olmaz bir sıkıntı yaşama. Hayır babam, hadi. Tamam hadi. Tamam hadi kuzum. Çekil çekil çekil. Hadi bakalım. Koş koş. Koş. Evet. Şimdi arkadaşlar şu yanlardan güneş gelme olasılığı var. Bu olasılığımızı diskalifiye etmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz güneş, bu kağıt bu işlem için uygun değil ama size göstermek için ben yapacağım. Çünkü şuradan ışık görmemesi bu yaranın daha hızlı iyileşmesi hususunda kesinlikle 10 numara olur. Şu an şuralardan ışık görür. Bunu biz farklı bir yöntem yaparız. Evet arkadaşlar. Yaralı ağacımızda doku aktarım işimiz bitti. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Her zaman yaptığımız gibi şuraya dala hemen bir tarihimizi yazalım. Arkadaşlar yaptığınız işlemlere tarih yazın. Alışkanlık edin. Daha önce biz de yapmıyorduk, unutuyorduk vesaire ama alışkanlık ederseniz arkadaşlar çok rahat edeceğiniz hususunu size garantisini veriyorum. Çünkü hemen unutuyoruz. Evet arkadaşlar. 13.04.2022 13.04.2022. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şura takalım. Şöyle. Ne oldu? Kalın geldi. <laughs> Neyse ince bir yer buluruz. Şurada. Nasıl olsa ağaç bizim. Buraya girip çıkan bunu ne diye de bakmaz. Baksa da koparmaz. Evet. Tarihimizi oraya yazdık. 13.04.2022. Şimdi arkadaşlar bu Süreci zamana bırakacağız. Bir sonraki tarihte tekrar gösterimde videodan devam edeceğiz. Arkadaşlar bir biliyorsunuz turunca şey aktarmıştık. Doku aktarmıştık. Sonucuna bakalım. Evet. 13'e 4 2022'de yapmışız. Tarihimiz yazıyoruz tabi. Bugün arkadaşlar 07.06.2022. Ne oluyor? Ortalama bir iki ay. Evet, 2 ay mı? Evet. Ortalama bir iki ay geçmiş. Şimdi aktardığımız dokuyu bakacağız arkadaşlar ne olmuş. Üzerine streç vardı biliyorsunuz. Şu arkadan çizeceğim. Komplesini çıkaracağım. Daha önce bunun üzerinde siyah bandaj vardı, onu çıkardık. Evet, streçimize baktık. Evet, şimdi komple keselim. Ne olmuş bir bakalım bizim yaramız. Evet. Evet. Oo. Gayet çok güzel. Arkadaşlar başından sonuna bunu videosunu size biliyorsunuz çektim. Hocam karanlık değil inşallah. Ne olmuş arkadaşlar bakın. Çok büyük bir alandı. Beraber yaptık. Doku hala üzeri sarılı olduğu için yara bağlamalar devam etmiş. Ve hala burası yaş. Ve bizim aktardığımız doku ne olmuş? Oo, maşallah. Evet arkadaşlar bakın. Bu işlemimiz tamam. Bu işlemimiz 10 numara olmuş. Evet. <clears throat> Yaş arkadaşlar. Bakın hocam yaklaş. Bakın şöyle çalışmalar. Hepsi olmuş. Bakın şişmeye başlamış. Dış tarafları başlamış. Ne oldu burada arkadaşlar? Şimdi büyük bir alandı. Biz bu büyük alana dokuyu aktardık. Şimdi ne oldu? Su akışı devam ediyor. Bununla beraber bu yaralar hızlı bir şekilde bağlayacak. Eğer biz bunu yapmamış olsaydık, bu yara arkadaşlar yıllar alırdı. 10 yılda burayı tamamlayamazdı. Şimdi en fazla bilemediğiniz 2 ay içinde oluşumların hızlı bir şekilde geliştiğini göreceksiniz. Dokumuz tamam oldu ama bölgemiz yaralı. Buraya süzme yoğurt gibi aşı macunumuzu uyguluyoruz yaralı bölgemize. Bu yapılmazsa olmaz arkadaşlar. İşlemimiz yarım da değil çeyrek olur. Aşı macunumuzla dezenfekte işleri ve bu bölgenin beslenmesi hususunda bu çalışmamızı yapacağız. Ondan sonra aktardığımız doku da çalışmaya devam edecek. Buradaki yaramız hızlı bir şekilde arkadaşlar iyileşecek.
Bunu biliyorsunuz, greyder taş tekerlediğinden dolayı böyle oldu. Ama bu yaralar genelde tırpan ve çift motoru daha fazla yapıyor arkadaşlar. Hiç erinmeyin. Videoyu izlediniz. Aynı şekilde uygulayın. Ağaçlarınız 500 numara olsun. Evet. Gördüğünüz gibi bu kadar basit arkadaşlar. Bundan sonra, bu süreçten sonra Rabbimin verdiği emirleri ağaç kendisi uygulayacak. Biz ne yaptık? Yaranın hızlı iyileşmesi hususunda yardımcı olduk. Hadise bu arkadaşlar. Siz de aynı yaralanan ağaçlarınızda Allah izin verirse aynı taktiği uygulayın. Dokunuzu aktarın. Hızlı bir şekilde iyileşsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.